Evet, herkese selam. Ertesi günden günaydın diyelim. Saat sekiz yirmi geçiyor. Salona geçeceğim. üç tane özel dersim var. Özel dersim verdikten sonra üç dört saat aram var. O arada antrenman yapacağım. İlk öğünümü yerim. Dünden pilavla hindi yapmıştım. Onu yiyeceğim. Sonra muhtemelen <laughs> ikinci öğün olarak gene ondan yiyeceğim. Akşam eve geldiğimde ne yaparım <clears throat> bilmiyorum yemek olarak. Geç çıkacağım. Saat on gibi çıkacağım salondan. Akşam yine derslerim var. Gerisi muallak, bir salona geçeyim. Gerisine bakalım. Hızlı bir başlangıç <laughs> oldu. Evden çıktım, salona geldim. Bir ders verdim. Ondan sonra bir dersim iptal olduğu için kardiyomu yaptım. <clears throat> yirmi beş dakika bisiklet çevirdim. Şimdi bir ders vereceğim. Ondan sonra bir dört saat falan aram var. Orada sırt çekiş antrenmanına başlayacağız. Ders bittikten sonrasına bakacağız. Evet, muazzam kahvaltım. Bilmediğim belli bir gramajda pilav, basmati ve hindi var. Ve Enes Hoca var. Ana! Oy! Vallahi yemeği yedim. Ee, ve tabii ki açım. Ee, şeker ihtiyacımı bir adet muz yiyeceğim. Ve antrenman öncesi bir iki parça da bitter çikolata atacağım. yüzde seksen iki. Hem şeker ihtiyacım karşılansın hem de biraz daha iyi hissedeyim diye. Gerçekten çok açlıktan baygınlık geliyor. <laughs> Hızlı çarptı diyet yani. İkinci günden yamulttu. Hmm, çok sert bir diyet yapmayacağım bu arada. Sadece bir süredir aşırı kötü besleniyorum. O aşırı kötü ve yoğun aldığım kaloriyi bir anda kısınca yamulttu. Ama onu arada dengeleyeceğim. Çok sert diyet yapmak da çünkü e, bu konuda iyi olmuyor. Onunla ilgili daha detaylı konuşmayı bu akşam yaparız. E, onu e, önemini bir anlatayım size. Ondan sonra da mevzulara devam. Isınmalar bitti. Şimdi barfix'e başlayacağım antrenmana. <clears throat> dört set barfix yapacağım. Maksimum tekrar e, gideceğim. E, zaten çok fazla çıkmayacak. Bayağıdır yapmıyorum. E, kilo da aldığım için. Bu akşam tartıya çıkayım bu arada. Onu geçen tartıldım. doksan dört. doksan dört ya doksan beş kilo çıktım galiba. Tam hatırlamıyorum. Hedef yani iki ay içinde seksen dokuzlara falan düşebilmek. Şimdi pull-up'la başlayacağım. Ondan sonra lat pull down'la veya e, karşıdan çekiş T-bar row'la devam edebilirim.
Hey man, how the hell you Doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You
on beş tekrar çıktı. On. Ne bakıyorsun lan? <laughs> üç set daha çıkacak. Ee, konuşamıyorum. üç set daha yapacağım maksimum tekrar. Muhtemelen artık bu setten çıkmadı, on tane çıkarsa okey yani. Ondan sonra
I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter. Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind Over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Don't be scared. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared.
Evet, tekrar soyunma odasındayız. Saat on beş on dört, on altıda dersim var. Ee, bir saat yirmi yirmi beş dakikalar falan antrenman yaptım. Toplam bin doksan kalori falan yakmışım saate göre. Ee, akşam ona kadar derslerim var. Ee, bugünü bitirdikten sonra akşam eve gidip bir yumurta falan kırıp yumurta yiyeceğim büyük ihtimal. Şimdi bir, e, yarım saat kırk beş dakika acıkırsam ikinci öğünümü yiyeceğim. Acıkmazsam e, beşte bir boşluğum var. O arada yemek yiyeceğim. Öyle. Ee, yoruldum. <laughs> İki kardiyo yaptım bugün. Antrenman planlaması, programlaması ile alakalı da akşam konuşuruz. Ee, bugünü bitirelim.
O şekilde. Bu arada bu üzerimdeki muazzam hoodie'lere trekwear nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Aşağıya linkini bıraktım. Kışın gerçekten sıcacık tutan mükemmel tasarımlarıyla falan. <laughs> Şaka maka bir yana gerçekten içi falan çok iyi. Çok sıcak tutuyor. Çok güzel. Kalıpları falan da oversize seviyorsanız gayet güzel. X L bedenini giyiyorum ben. Bayağı salaş ve güzel duruyor. Salondan çıktım, eve geçiyorum. Akşam derslerimin hepsi iptal oldu. <laughs> Kalanını da yarına aldım. Eve geçeceğim. İkinci öğünümü yedim bu arada. Gene hindi pilav yedim. Geçtikten sonra akşam bir öğün daha yerim. O öğünden sonra da daha bir şey yemem bugün. Ee, bugünü böyle sonlandırırız. Şimdi eve geçme zamanı. Evet, eve geldim. Ee, yemeğimi hazırladım. Bir markete uğramıştım. Marketten aldıklarımı falan dolaba yerleştirdim. Onlarla uğraştım biraz. Biraz boş bir gün geçti. Bayağı dersim iptal oldu. Normalde akşam onda çıkıp eve gelmem dersi on biri bulacaktı. Eve erken geldim. Şu an saat yedi. Son öğünüm bu. Yani umarım son öğünüm bu. Ee, bugün bayağı sağlam antrenman yaptım. Ee, dört yumurta var. Az pastırma. iki yemek kaşığı kadar lor peyniri koydum. <laughs> Tarhana çorbası var. Annemin yaptığı tarhana çorbası. Bunu bayağı kalanını döktüğüm için çok fazla ama bunu içeceğim zaten. Ondan ne olacak çorba yani. Normalde bir salatalık ya da biber de koyacaktım da kalmamış evde. Yemeğimi yedikten sonra beslenme tarafıyla zayıflamayla ilgili birkaç bir şey anlatacağım. Ondan sonra da bugünü o şekilde sonlandırırız. Evet, yemeğimi bitirdim. Ah, hayatımda hiç yapmadığım, uğraşmadığım bir şey yaptım. Fat Secret uygulamasını indirdim. Oradan yaktığım kaloriyi, işte bugün yediklerimi, ne almışım, ne etmişim, ne kadar enerji yakmışım antrenmanda ve gün içerisinde, kilomu vesairemi girdim. Tabii ki bunlar e, gene tam olarak e, doğru sayılmaz. Çünkü yani uygulama sana sadece şeyi soruyor. Boyun, kilon, yaşın, işte cinsiyetin, bunları soruyor. Ve senden <clears throat> işte ne kadar aktif bir hayatın var bunları soruyor ve bunlar doğrultusunda sana ortalama bir kalori çıkartıyor. İşte diyor ki işte zayıflamak mı istiyorsun? Zayıflamak istiyorsan günde işte e, üç bin yüz kalori beslenirsen benim için mesela e, işte bu kadar tarihte bu kadar şey verirsin gibisinden, senin ortalama yaktığı şey bu e, diye bir şey veriyor. E, neyse ben bugün yediğim protein, karbonhidrat, yağ, e, onları size söyleyeyim. Bugün e, yüz altmış yedi gram protein almışım. iki yüz on bir gram karbonhidrat almışım. elli dokuz gram da yağ almışım. Bugün yediğim yemekler şunlardı. üç yüz elli gram hindi göğüs yedim. iki yüz gram basmati yedim. iki yemek kaşığı tereyağı vardı. Ya totallerini yazdım bu arada. Öğün öğün yazmadım oraya. E, dört adet yumurta, otuz gram lor peyniri, otuz gram da pastırma. iki adet orta muz, yirmi gram da yüzde seksen iki bitter çikolata var. Bu yediklerimin hepsi e, toplamda iki bin altmış altı kalori yapıyor.
E, iki bin altmış altı kalori, benden istediği üç bin yüz kalori. Yani orta ciddi bir açık var. Hoş, e, ben bugün yaptığım antrenmanı yazdım zaten. Sabah bisiklet sürdüm, ip atladım, çekiş antrenmanı yaptım. bir saat elli dakika bir antrenman sürem var. E, o da bana ortalama bin beş yüz kalori falan yaktırmış, e, saatin hesaplarına göre. Uygulama da gerçi aynı şeyi söylüyor. Fat Secret uygulaması da o bin beş yüz bantlarında bir kalori yazdı. E, telefona göre on iki bin beş yüz seksen altı adım atmışım. E, bu da, e, yani tam söylenilen değildir. Bundan daha fazladır attığım adım. Çünkü telefonu bırakıyorsun, işte saati çıkarttım vesaire de oluyor. Ee, daha fazlası mı attığımı, e, düşünüyorum. Neyse, bugün toplamda beş bin yüz on altı kalori yakmışım. Bazal metabolizmam ve yaptığım antrenman ve hareketle birlikte beş bin yüz on altı kalori yaktığımı söylüyor. Ki bunu da benim kas kütlemi hesaba katmadan, e, yapıyor. Çünkü oraya herhangi bir kas kütlesi hesaplayıcı vesaire gibi bir şey yazmıyorsun. Yani ortalama yazdığın yaş, boy, kilo, cinsiyet bilmem ne. Bunlar üzerinden bir şey çıkartıyor. Kas kütlesi, yani doksan kiloda kas kütlesi fazla olan birisinin, e, doksan kiloda hani çok daha yağlı birisine göre bazal metabolizması ve yaktığı kalori çok daha farklı oluyor. Çok daha fazla bir kalori yakıyor. E, bu durumda, e, yani beş bin yüz on altı kaloriden daha da fazla yakmışımdır büyük ihtimal bugün. <laughs> Ve yediklerim iki bin altmış altı kalori. Yani arada uçurum bir fark var bu arada. üç bin kalori açığı çok ciddi bir kalori açığı. Ee, zaten şu an hani şu yediğim yemeklerle harbiden çok aç hissediyorum kendimi. Enerji falan çok düşük. Yani üç bin belki üç bin beş yüz dört bin kalori bir açık var ortada. iki gündür, e, başladım diyet yapmaya. Muhtemelen iki günde yani, yani ciddi kilo verdiğimi <laughs> düşünüyorum bu arada. Ee, geçen tartılımda doksan dört ya da doksan beş kiloydum, hatırlamıyorum. iki gün önce, üç gün, üç gün önce tartılmıştım. Bugün şimdi tartıya çıkmayacağım. Yemek, yani yemek falan yedim. Saçma olur. Yarın sabah tartıya çıkacağım. Yarın sabah tartıya çıktığımda aç karnıma bakmak istiyorum çünkü hiç su falan da tüketmeden. Ee, bir bakalım ne çıkacak tartıda sonuç. Ee, zaten göbek tarafında falan hani su da attım tabii ki. Ee, su tüketimini de çok arttırdım bu dönemde. Su tüketimini de arttırdığım için, e, hem su attım hem işte besin tarafını çok kıstım. Gerçekten, e, bir, son bir buçuk aydır, iki aydır falan, özellikle son bir aydır, e, rezalet besleniyorum. İki haftada roz, iki hafta hiç antrenman yapmadım. Bir aydır da böyle çok, e, ara ara antrenman yapıyordum. İş olarak da çok yoğun olunca antrenman yapmaya hem vakit kalmıyor hem de gerçekten enerjik hissetmiyordum. Bir de ayak bileğimde, e, sakatlık vardı. on yıl önce ayak bileğimde yaşadığım sakatlık devam ediyor. E, sol ayak bileğimde de bir, e, kist vardı. İşte kist varmış daha doğrusu, işte bir şişlik vardı, ona baktırdım. Kist çıktı. Şu an için problem yok ama, e, antrenmanlarımda şey yapıyordu beni. Yani özellikle bacak çalışırken falan. Ya çalışamıyordum hani çok rahat.
Ee, şu an <sighs> bacak çalışmak için de ayrıyetten bir salona yazıldım zaten. Daha izole egzersizlerle antrenman yapacağım. Bunu da video çekebilirsem onları da paylaşacağım zaten. Şimdi kilo verme tarafında olay aslında şu şekilde ilerliyor. Ee, normalde insan kilo vereceği zaman yani çok basit bir matematiği var bu işin. İşte kalori açığı oluşturuyoruz. Kalori açığı oluşturuyoruz. Örneğin işte bu günde iki bin kalori yakan bir kişi bin beş yüz, bin beş yüz kalori yaktığında günde beş yüz kalori açığı oluşturduğunda bu da haftalık üç bin beş yüz kalori eder. Ee, ve bir kilonun kalori değeri yedi bin kalori. Biz üç bin beş yüz kalori açığı oluşturduğumuzda aslında haftada üç bin beş yüz kalori oluşturduğumuzda bir haftada verdiğimiz kilo yarım kilo oluyor. yedi bin kalori oluşturduğum açık oluşturursak işte bu da günlük bin kalori açığı demek. Ee, bu da haftada bize bir kilo vermiş olarak geri dönecek. Bu işin şöyle bir durumu var. Şimdi biz kilo vermeye başladığımızda aslında bu alışık olduğumuz kilodan daha farklı bir kiloya düşme sürecinde işlerin beyin tarafında nasıl, e, işlediğini anlatacağım size. Şimdi diyelim ki yetmiş kiloyuz. yetmiş kilodan yetmiş beş kiloya çıktık ve bu kiloda yaklaşık altı ay yedi ay kaldık ve bu kiloya vücut olarak adapte olduk. Bu kiloya adapte olduktan sonra tekrardan bu kiloya düşmemiz, yani bu senin normalin oluyor artık. E, kalori açığı oluşturarak, e, yapmak biraz zor. Hani şöyle zor, antrenman yapmadan sadece diyetle kilo vermekten bahsediyorum. Olmayacak bir şey değil, imkansız bir şey değil ama, e, işin zor tarafı şu şekilde. Biz kilo vermeye başladığımız zaman, daha doğrusu kalori açığı oluşturduğumuz zaman beyin şunu şu şekilde algılıyor. Bir sıkıntı var, bir kıtlık var. Vücut, beyin bunu kıtlık olarak algılıyor ve senin bazal metabolizmanı kısmaya başlıyor. Senin enerjinin düşmesi ve kendini yorgun hissetmenin sebebi bu. E, beyin ortada bir kıtlık durumu algıladığı için senin bazal metabolizmanı kısıyor ki sen kilo verme. Hani bir, e, enerji açığı oluşturuyorsun aslında ve enerjini kısıyor senin ve bunu bu şekilde dengelemeye çalışıyor. Sen o enerji açığını, e, devamlı olarak açma, açarak günden güne devam ediyorsun ve beyin bunun doğrultusunda vücuda hormon olarak sinyaller göndermeye başlıyor. Açlık hormonu. Hani böyle, e, böyle beş gün bir hafta ciddi diyet yapan insanlarda bir yerden sonra bir göz dönmesi oluyor ya, böyle hani yiyecek yemek arıyorlar, çıldırmış gibi her şeye saldırma şeyi geliyor. Bunun sebebi tamamen hormonal. E, beyin bu hormonu salgıladığında yani o kadar aç hissediyorsun ki artık yani o kıtlık durumu neyse o çözülsün, bir besin girsin diye hormon salgılamaya başlıyor ve deli gibi yemek yemek istiyorsun. E, bunu, bu hormonu baskılayacak işte ilaçlar var. E, kimisi mesela bu tarz ilaçlara yönelebiliyor. Bu ta, e, bu hormonu baskılayacak ve hani, e, senin ilerlemeni Katkı sağlayacak en büyük doğal çözüm de egzersiz yapmak. Egzersiz yaparak bu durumu daha kolay bir hale getirebilirsin. Ayrıca olay zaten sadece hani zayıflamak değil tabii ki bizim derdimiz sadece. Hani kas kütlesi yapmak, güzel bir vücut elde etmekse eğer zaten antrenman yapmadan sadece diyetle bu iş mümkün değil. E, çünkü kas kütlesi de kazanmaya çalışıyoruz. E bunun için direnç antrenmanı yapmak zorundayız. Sadece kardiyovasküler sistemi çalıştırarak, kardiyo antrenmanı yaparak da bu iş olmaz. E, hem direnç antrenmanı yapacağız, hem işte vücut hatlarımız belli olsun istiyorsak belli bir diyet yapacağız. E, bu bu şekilde ilerler. Ha, şöyle bir durum da var. Mesela kimisi diyeyim, yine yetmiş kilodan örnek vereyim. yetmiş kilodan yetmiş beş kiloya çıktı ama yani bunu iki üç hafta içinde çıkmışsa inanılmaz. Gitti tatile, sapıttı, işte alkol almış olabilir, çok fazla yemek yemiş olabilir ve e, bunlar doğrultusunda bir kilo al- alıyorsun. Ve bu aldığın kiloyu vermen tabii ki de çok daha kolay oluyor. Çünkü vücudun zaten alışık olduğu ve normali o değil. Alışık olduğu kiloya dönmek için hani e, zaten normal beslenmene döndüğünde yavaş yavaş o fazla kaloriyle depoladığın yağı vücut enerji olarak atacak zaten vücuttan. E, ki zaten çok fazla su da tutuyor vücut bu durumda. Hem suyu atıyorsun hem yağ atıyorsun. Tekrardan o kiloya düşmek çok daha basit oluyor. Kendi tarafımdan da şöyle söyleyeyim. Şu an bu e, oluşturduğum kalori açığı gerçekten çok fazla ve e, ciddi oranda insanı zorlayan bir şey. Bu iki aylık süreç bittiğinde, ki bu hızla gidersem zaten iki ay bulmadan bir ay içinde bile ben bir ayda fazlasını bile veririm. E, ama niyetim bu şekilde hızlı bir kilo vermek değil. Ben bin kalori açığı oluştursam bile her gün bu bana haftada bir kilo verdirecek zaten. Ayda dört kilo vermiş olacağım. iki ayın sonunda sekiz kilo vermiş olurum. yüz altmış yedi gram protein bugün için gayet yeterli benim için. doksan dört kilo onu düşünürsek yüz altmış yedi yüz yetmiş gram. Bu bantlar gayet yeterli. Bir öğün daha yersem o zaten yüz doksanlara iki yüzlere kadar dayanacak. Gelecek hatta, dayanmayacak. Kilo verme tarafında size şöyle bir tavsiye vereyim. Hem kas kütlenizi daha iyi korumak istiyorsanız hem de çok aşırı enerjiniz düşsün istemiyorsanız yavaş yavaş diyet yapın. Bir anda çok yüksek kalori açığı oluşturmayın. beş yüz kalori, bin kalori maksimum oluşturacak şekilde bir diyet planlaması yapın kendinize. Hem antrenmanda enerjiniz düşmemiş olur. Antrenmanlarınız ve diyet daha sürdürülebilir olur. Bu da uzun vadede sizin için daha gerçekçi bir plan olmuş olacak. Sağlam bir antrenman geçmişinizde sağlam bir iradeniz, dayan, dayanma gücünüz varsa biraz daha bu kalori açığını arttırabilirsiniz dayanabileceğiniz düzeyde. Buna dikkat etmeye çalışın. Diyet tarafında hani kendiniz böyle tavuk pilavla çok fazla ille tavuk pilav, tavuk pilav, tavuk pilav değil. Benim için e, şu uğraştığım hindi, hindi yiyorum ben tavuktan ziyade. E, pilav yapması kolay, pratik, e, yoğun bir hayatım olduğu için bu tarz bir şey seçiyorum. Arada geliyor kıyma yiyorum, bezelye vesaire. Hani normal ev yemekleri de tüketiyorum. Zaten bu tarhana içtim gördünüz yani. Hani ev yemekleriyle bu iş gayet güzel olur. Ee, sadece devamlılık önemli bu işte. Devamlı, güzel, sürdürülebilir bir antrenman, temiz bir beslenme.
Ve bol su tüketimiyle hani vücudunuzu geliştirmeme imkanınız yok. Ee, ve tabii ki doğru antrenman, doğru egzersiz planlaması. Diyet bir yana, bir yandan da işte yaptığınız hareketlerin doğruluğunu bir kontrol etmeniz lazım. Yoksa birinden yardım alabilirsiniz bu konuda. O yüzden o tarafa daha çok özen göstermenizi tavsiye ederim. Anlattıkça anlatasım geliyor bu arada. Konuşacak çok fazla şey var. Ee, egzersiz planlamasıyla alakalı bilginiz yoksa veya bilgi edinmek istiyorsanız bana sorabilirsiniz. Ee, özel derslerle ilgili bilgi almak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. sado workout nokta com üzerinden de koçluk al kısmından bana ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde yaptığım antrenmanları daha detaylı çekmek istiyorum bu arada. O salon biraz dolu olduğu için, özel ders olduğu için çok rahat video çekimi yapamıyorum. Ee, bazı yerlerde kopukluklar var biliyorum. Çok fazla kopukluk var hatta bence. Daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Ee, şu iki aylık süre bittiğinde bir değişim tarafı nasıl olacak hep beraber görelim. Olabildiğince temiz beslenmeye çalışıyorum bu süreçte. Çok böyle kısıtladığım bir şey yok işte. Onu yemem, bunu yemem, sadece tavuk pilav yerim gibi değil. Leş yağlardan, leş şekerlerden uzak kalmaya çalışıyorum. Şeker de işte ne bileyim baldandır, işte pekmez olabilir, işte böyle yüzde seksen iki bitter, işte meyvelerden, muz vesaire bu tarz şeylerden tabii ki şeker alıyorum ki şeker zaten bir ihtiyaç yani e, sıfır şekerle uzun süre hayatta kalamazsınız. E, şeker tüketiminiz olması gerekiyor. Bunu da olabildiğince doğal ve güzel şeylerden almaya çalışın. Bugünlük video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sormak istediğiniz soru varsa, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.